Selam! Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine benimle birliktesiniz. Yatak odamdayım. En çok merak edilen dolap düzenine girişeceğiz. Aslında dolap düzenliydi de bir tık daha elden geçirip kıyafetleri ve düzeni size göstermek istedim. Açılışı da burada yaptım çünkü bu dolap kapaklarının aynası nedense çok merak edilmiş. Eskitme ayna diye sorarsanız zaten her yerde mevcut, bulabilirsiniz. Ben de öyle çok fazla bir arayış içine girmemiştim. Aslında bu tarz eskitme aynalarda çok yoğun kullanılıyor ama ben bu kadar çok yoğun tercih etmedim. Çünkü yatak odasında biraz boğucu gelebilir diye düşündüm. Siz seçerken ona dikkat edersiniz. Hadi şimdi kıyafetlere bakalım. Neler var, neler yok. Geçen yazdan bana neler kalmış, bu yaz bana neler eşlik edecek, yeni aldığım birkaç ürün var, onları göstereceğim. Aynı zamanda da düzeni göstermiş olacağım. Hadi başlayalım. Evet kızlarım, bir dolap dolusu kıyafetimiz olup kıyafet bulamamak nedir? Aslında birazcık buna değineceğim. Hem kıyafetlerimi göstereceğim, hem düzene değineceğim, hem de kombin oluştururken ben nelere dikkat ediyorum bunları anlatacağım size. Şimdi şöyle, diğer videolardaki gibi benim bir koca dolabım ya da giyinme odam yok. Benim de herkeste olan büyüklükte bir dolabım var. Dolabımda en çok olan üründen bahsedeceğim size. Tabii ki saten elbiseler. Hem kullanımı kolay, hem yaz kış giyebiliyorum. Yazın mesela kolayca tek parça giy çık. Kışın da mesela saten elbiselerin üzerine bir kazak geçirip altına bir çizme giyip halledebiliyorum her şeyi. O zaman elbiselerden başlayalım. Hadi bakalım. İlk parçama gelecek olursak bu tarz saten elbiseleri çok seviyorum. Avantajı çok çünkü gündüzden geceye geçebiliyorsunuz. Birkaç takı değişikliği, belki bir ayakkabı ya da çanta. Hop hemen geceye hazırlanıyorsunuz. Askılara gelecek olursak hep tek tip askı kullanırım ben. Düzeni severim ve elbiseleri de genelde renklerine göre ayırırım. Açıktan koyuya ya da koyudan açığa doğru. Klasik uzun bir elbise. Bu şekilde. Bu da saten elbise ama farklı renkte ve farklı modelde. Bakalım kaç saten elbise çıkacak. Yeni sezonda aldım Zara'dan. Rengine bayıldım. İnanılmaz güzel. Modeli de çok güzel. Bayağı da uzun bir elbise. Bakın. Bu da saten kızlar. <laughs> Mesela bu da çok sevdiğim elbiselerimden bir tanesi. BGN markasıydı ama şu an Türkiye'de maalesef yok. Bana da böyle bir elbiseleri kaldı. Balayında giymiştim. Hala sapasağlam duruyor. Sanırım bunu moda tutkusu giymişti. Biz de oradan görüp almıştık kızlarla. Sırt detayı inanılmaz güzel. Derin V şeklinde. Çok güzel bir elbise. Çiçekli elbiseyi ise daha ve çok elbisem yoktan satın almıştık. Benim kına konseptim böyle çiçek temalıydı. Ben bunu Filiz'den çaldım. Artık benim dolabımda. Bu da saten, bu da saten, hepsi saten. <laughs> Bayağı saten elbise, satan elbise alıyormuşum ben. Satan, satan, saten değil. Bunlar kızlar satan elbiseler. <laughs> Mesela ben kombinler yaparken, dolabıma parçalar seçerken genelde hayali kombinler yapıyorum. Bu kotumu giydiğimde böyle bir bluz olsaydı bence çok güzel olurdu diyorum ve ihtiyaçlarımı ona göre ayarlıyorum. Elbette arada kışın giyemeyeceğim, sadece yazın kullandığım elbiseler de çıkmıyor mu? Çıkıyor tabii ki. Mesela bu. Bunu asla kışın kullanamıyorum.
Kızlar, ben bu elbiselerin içinden çıkamam böyle uzun uzun anlatırsam. Benim de en sık yaptığım hatalardan bir tanesi mesela sürekli elbise almakmış. Bu elbise çılgınlığına bir son vermem gerekiyormuş. Bunu fark ettim. Ay, bu dolabın elbiseleri bitmiyor. Ama bunlar da çok lazım, ne yapayım? Her türde bir siyah elbise var. Kısası var, uzunu var, askılısı var, kollusu var, kolsuzu var. Yani diyeceğim o ki siyah elbise candır kızlar. Ne giyeceğinizi bilemediğinizde aniden çıkan davetlere hop şipşak hazırlanıp gidebilirsiniz. Siyah elbise kurtarıcıdır. Biraz klişe olacak ama gerçekten öyle. Bunlarsa benim yüksek bel pantolonlarım. Üzerine kısa bir bluz ya da işte top bir şey giydiğimde çok daha ince ve zayıf gözüktüğümü düşünüyorum. Yani bu benim düşüncem. Bilmiyorum, siz benimle aynı düşüncede misiniz? Elbise pantolon derken ben dolabın diğer üyelerini unutmuşum kızlar. Mesela bu bir şort etek. Bu da bir şort etek. Bu da bir şort etek. Bu eteğimin bende bir hikayesi var, biliyor musunuz? Anlatayım mı? Ben bu eteği Mango'da görüp çok beğenmiştim ama tükendiği için alamamıştım. Berk benim için bu eteği aradı, buldu ve Ankara'dan getirtti. Bu eteğin bende anısı çok fazla. Bu da gerçekten çok güzel bir etek ama ağır bir etek. Bu da yeni eklenen üyelerden bir tanesi. Buna bayıldım desem yeridir. Gerçekten çok güzel bir parça. Bunu da Zara'dan yeni aldım. Ay, bu da varmış. <laughs> Bu da yeni Zara'nın bir ürünü. Tadam! Dolabın olmazsa olmaz kot şortları. Kot şortu ben de çok severim kızlar. Var ama bunun bir sürü rengi de var. Ben şimdi böyle 3 tanesini göstereyim. Siyah en çok kullandıklarımdan. Ve beyaz. Beyaz da çok kullanışlı oluyor gerçekten. Ve gelelim kot şortları tamamlayacak bir parçaya. Sizce ne? Ne? Bu kot şortların tamamlayıcısı kızlar. Askılı bir bluz giyiyorum. Çok havalı oluyor. Bu arada sadece şortla düşünmeyin bunu. Bikinilerle de çok güzel oluyor. Bunu da yazın plajda giymeyi çok seviyorum. Bu bir Hacı Baba. <laughs> Bunun adı Hacı Baba. <laughs> Bunu da Belkıs almıştı kendine. Ben bunu balayına giderken Belkıs'tan çalmıştım. Hala bende. Etek üzeri, kot üzeri, plajda, bikini üzeri ne isterseniz bu gömleği giyebiliyoruz. Bunun kumaşı da saten. Çünkü saten her şekilde giyilir. Benim genelde satın aldığım ürünleri hemen deneme gibi bir huyum var. Neden? Çünkü eğer bir ürünü o gün içinde ya da ertesi gün giymeyecekseniz ya da giymediyseniz bir daha giymeyeceksiniz anlamına geliyor. O yüzden bence aldığınız parçaları hemen giyin. Asla yeni aldım dolapta saklansın demeyin. Videonun ikinci gününden merhaba. Neden ikinci gününe sarktı dersiniz? Alpoğlan. Huysuzluğu üstündeydi, videoyu devam edemedim. Şimdi o kadar düzen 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 demişim. Size düzen göstermeden video biter mi? Bitmez. Dedim ki bari ikinci günden hemen açılışı yapayım. Dolap düzenini de göstermiş olayım size.
Dolap düzeni demiştim ya size. İşte bu. Askılar tek yöne bakıyor ve askılarımın hepsi tek tip kızlar. Kıyafetlerimin hepsini kategorize ediyorum. Uzunlar, kısalar, merserizeler, tişörtler, pantolonlar diye gidiyor. Peki bana bu düzen nereden geliyor derseniz biliyorsunuz ki, yani bilenler bilir, biz 5 kız kardeşiz ve bekarken bizim bu şekilde iki ayrı dolabımız vardı. Bana da bu düzen aslında genç kızlığımdan kaldı. Ki bence hala genç kızım da anne olduk ya, ekstra o var yani, bir alfa olanımız var. Neyse, dolabın düzenine geçiyorum artık. Kategoriler, renkler, çantalar, kot şortlar, hepsini göstereceğim. Diyelim ki o gün elbise giymek istedim ve kategorimi hemen ayırıyorum. Şu şekilde hop, elbiselerimle baş başa kalıyorum. Birazcık daha elbiselerimi şu şekilde yayıyorum ki rahat görebileyim diye. Canım elbiselerim. Size videoda bahsettiğim kategorize durumu budur kızlar. Genellikle işte burada daha böyle hani akşam giyebileceğim işte trench coat, kot ceket ya da işte kimonolarım falan burada duruyor. Ondan sonra genelde siyah elbiselerim, neden? Çünkü koyudan açığa doğru diziyorum ya. Siyah elbiseler burada duruyor. Onun dışında mesela askılı elbiseler, kollu elbiseler, kolsuz elbiseler ya da işte mesela kısalar burada duruyor. Kısa elbiselerim bu şekilde. Daha sonra mesela gömleklerim geliyor. Gömlekleri de bu şekilde koyudan açığa diziyorum. Zaten iki tane gömleğim varmış. <laughs> Şu an burada olan. Onun dışında burada böyle sivitlerim falan var şu şekilde. Dolapta tişörtlerim asla katlı olarak durmaz. Geçelim askılılara. Bu askılı bluzlarımı da bu şekilde renkten renge ayırıyorum. Burada ben de bir şey fark ettim. Askılarım birazcık azmış. Çünkü birkaç ürünü bu şekilde ikili asmışım. Mesela kotlarım. Neden bir tane kotum var? Hadi tahmin edin. Çünkü yeni doğum yaptım. Kotlarımın çoğu mesela modeli mom jeans'e bana skinny olduğu için şu an kotlarımı görmek dahi istemiyorum. Sadece olan kotlarım burada duruyor. Onun dışında gelelim buraya. Burada mesela sayıca daha fazla bu pantolonlar. Yüksek bel pantolonlarım. Neden? Çünkü zayıf gösteriyor. Üzerine böyle bir crop top giyiyorum. Hop, incecik bir kız veriyorum. Bu şekilde yine koyudan açığa dizdiğim pantolonlarım var. Aslında şallarım burada durmaz ama bu neden burada bilemiyorum. Gelelim dolabın alt rafına. Genelde bu raf bende boş durur. Elbise seçerken ki algımda kalabalık yaratıyor diyeyim. Konuşamadım. Siz beni anlayın. Ya burası boş durması lazım kızlarım, anladınız mı? Mesela şu kalabalığı görüyor musunuz? Uzun elbiseler böyle kalabalık yaratıyor. Ben burada böyle bir boş alan istiyorum. Daha çok böyle günlük kullanmak istediğim çantalar duruyor. Hem bunlar raflara sığmıyor hem de zaten günlük hani elimin altında olsun istiyorum bu çantalar. O yüzden burada duruyor diyebilirim.
Bu raf neden boş derseniz, çünkü burada sadece böyle eşofmanlarım ve işte şimdi birkaç tane sivitim var. Eskiden işte kışlık taytlar vesaireler hepsi burada duruyordu. Bazen yoğun bir şekilde alışveriş yapıyorum ve o poşetlerin burada kendini gizlemesi gerekiyor. Neden? Çünkü Berk'in görmemesi gerekiyor. Şaka şaka, Berk'ten gizlediğimden değil de hani Berk'e sürpriz yapacağım işte, bak bunları aldım falan, böyle yavaş yavaş göstereceğim ki adamın kalbine inmesin. <laughs> Tatam! Bakın burada ne var? Eskiler bilir. Hurç. Nedir bu hurç? Kışlık yazlık demektir kızlar. Ben ne yapıyorum? Yazlık kışlık ayırıyorum. Bu hurçta mesela benim montlarım duruyor. Kabanlar, montlar falan hepsi burada. Burası komple raf şeklinde ilerliyor. En üst rafta benim böyle işte havlularım, ondan sonra yazlık şapkalarım, daha sonra böyle plajda kullandığım çanta, onun içinde işte bikinilerim, mayolarım duruyor. Hepsi böyle düzenli bir şekilde. Tam bir istifçi kızıyım. Gelelim ikinci rafa. Burada böyle Mercedes'e kazaklarım var. Ondan sonra kot şortlarım duruyor burada. Ve seçmem daha kolay oluyor bu şekilde. Da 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 tan. Benim en sevdiğim bölüm. Ama ben de mesela bu bölümde şunu fark ettim ki normalde elbiseleri asacağımız kipsli askılar var ya, onlar bende yokmuş. Neden almamışım bilmiyorum. Bu şekilde almak çok yorucu oluyor. Hem seçerken yoruluyorsun hem de bir şey aldıktan sonra diğerleri bozulmama gibi bir durum yok. Mesela deneyelim mi? Şimdi tabii ki saf Elif tek elle alırsam bozulur. Neyse. <laughs> Burayı yaşanmamış <laughs> sayıyorum. Gelelim alt rafa. Burada benim günlük böyle yazın kullanacağım çantalarım var. Renkli renkli beyazlar. Şöyle oluyor. Mesela çanta serisine takılıyorum ve sürekli o çantayı kullanıyorum. Bunu yaşamamak adına çantalarımı kategorize ediyorum. Mesela işte beyaz, boncuklu vesaire ya da hasır. Hepsinden birer tane buraya koyuyorum. Diğerlerini kılıflayıp farklı bir dolaba koyuyorum. Şimdi böyle dedim de beni yanlış anlamayın. Böyle devasa sayıda çantalarım yok. Hepi topu işte bundan birkaç tane daha fazladır. Seçimlerimi daha kolay yapmak adına bu şekilde ayırıyorum. Burası ise benim böyle hani klasik giyinip çıktığımda elime hemen alabileceğim çantalarım duruyor. Burası yaz kış sabit durur kızlar. Mesela siyah bir elbise giydiğimde daha da klasikleştirmek istersem siyah çantalarımı kullanırım. Birazcık renk katayım dersem bu renkli çantaları takarım. İşte böyle. Benim dolabım da bu şekilde. Tadam! Kızlar, dolap düzeni ve kıyafet seçimleri, püf noktalar vesaire derken videonun sonuna geldik. Çünkü neden? Çok konuştum. Yeter bu kadar. Dolap düzenimi gösterdim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Derseniz ki Elif hiç olmamış, hiç güzel edememişsin. O zaman da bana yorumlarda öneride bulunacaksınız. Öyle beğenmedim, çok kötü olmuş demek yok. Siz olsanız neler yapardınız? Bunu bilmek istiyorum. Tamam mı? Böyle düzen ve dolap videosu bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Görüşeceğiz. Bay bay.